İslam'da kardeşlik kavramının temelini ve en net ifadesini Hucurat Suresinin onuncu ayetinde buluruz. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihû beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Hucurat kırk dokuz on. Bu ayet basit bir tavsiye değil, ilahi bir tespittir. Ancak innema edatıyla yapılan vurgu, müminler arasındaki ilişkinin başka hiçbir tanıma indirgenemeyeceğini, bu ilişkinin temel kimliğinin kardeşlik olduğunu ilan eder. Tefsir alimleri bu ayet üzerinde önemle durmuşlardır. İbn Kesir İbn Kesir tefsirinde bu ayetin iman bağının soy, renk, dil ve coğrafya gibi tüm dünyevi farklılıkları aştığını vurguladığını belirtir. Ona göre bu Allah'ın müminlere bir lütfudur. Bu kardeşlik hukuki, sosyal ve ahlaki sorumlulukları da beraberinde getirir. Bir müminin diğer mümin üzerindeki hakkı, bir kardeşin kardeşi üzerindeki hakkı gibidir. Uzman görüşü Seyyid Kutup. Seyyid Kutup, Fi Zilalil Kur'an adlı eserinde bu ayeti İslam toplumunun temel anayasası olarak nitelendirir. Ona göre bu kardeşlik sadece duygusal bir bağ değil, aynı zamanda pratik sonuçları olan bir toplumsal sözleşmedir. Ayetin ikinci kısmı olan, "Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin" emri, bu kardeşliğin pasif bir durum olmadığını, aktif bir çaba gerektirdiğini gösterir. Kardeşlik hukukunun en önemli görevi, toplumsal barışı ve birliği sağlamak, ortaya çıkan anlaşmazlıkları adaletle çözmektir. Bu temel ilkenin pratiğe dökülmesi için Kur'an kardeşliği zedeleyecek davranışları da net bir şekilde yasaklar. Hucurat Suresinin devam eden ayetleri on bir on iki bu kardeşliğin ahlaki çerçevesini çizer: alay etmek, ayıplamak, kötü lakap takmak. Ey iman edenler! Bir topluluk bir diğerini alaya almasın. Hucurat kırk dokuz on bir. Zandan kaçınmak. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Hucurat kırk dokuz on iki. Tecessüs, gizli şeyleri araştırmak ve gıybet, birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Hucurat kırk dokuz on iki. Bu yasaklar, kardeşlik bağının ne kadar hassas olduğunu ve korunması için ne denli titiz bir ahlak anlayışı gerektiğini ortaya koyar. Kardeşlik, sadece sevgi beyanlarıyla değil, birbirinin onurunu, mahremiyetini ve haysiyetini korumakla inşa edilir. Kur'an, iman kardeşliğinin insanüstü bir lütuf olduğunu, kalpleri birleştirenin bizzat Allah olduğunu hatırlatır. Cahiliye döneminde birbirine düşman olan kabilelerin, İslam ile nasıl kardeş haline geldiğini anlatan şu ayet, bu ilahi müdahalenin en güzel örneğidir.
وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani sizler birbirinize düşmanlar idiniz de O, kalplerinizi birleştirmişti. İşte O'nun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Ali İmran üç yüz üç. Elmalılı Hamdi Yazır. Elmalılı, bu ayetin tefsirinde kalplerin birleştirilmesi, fe ellefe beyne kulubikum ifadesinin gücüne dikkat çeker. Ona göre dünyevi servetler veya siyasi anlaşmalar kalpleri gerçek anlamda birleştiremez. Gerçek ve kalıcı ülfet ve kardeşlik ancak Allah'ın kalplere yerleştirdiği iman nuru ile mümkündür. Dolayısıyla müminlerin kardeşliği beşeri bir başarı değil, ilahi bir nimettir ve bu nimetin kıymetini bilmek, ona şükretmek gerekir. Şükrü ise Allah'ın ipine sımsıkı sarılmak ve bölünüp parçalanmamaktır. Eğer kardeşlik İslam toplumunun temel direği ise dua da bu direği ayakta tutan ve besleyen manevi harçtır. Bir müminin gıyabında, arkasından başka bir mümin kardeşi için yaptığı dua, kardeşliğin en samimi, en riyasız ve en derin tezahürüdür. Bu eylem, sevginin sadece sözde kalmadığını, kalpten gelen bir temenniye ve Allah'a yönelen bir yakarışa dönüştüğünü gösterir. Kur'an-ı Kerim, peygamberlerin ve salih kulların dilinden başkaları için dua etmenin en güzel örneklerini sunar. Peygamberler sadece tebliğleriyle değil, dualarıyla da insanlığa örnek olmuşlardır. Onların dualarında evrensel bir kardeşlik ve merhamet bilinci göze çarpar. Hazreti İbrahim'in duası, Rabbena iğfirli ve livalideyye ve lil mu'minin yevme yekumul hisabu. Rabbimiz, hesap gününde beni, anne babamı ve bütün müminleri bağışla. İbrahim on dört kırk bir. Hazreti İbrahim duasını sadece kendisi ve ailesiyle sınırlı tutmaz. Bütün müminleri, lil müminin, kapsayacak şekilde genişleterek, zaman ve mekanla sınırlı olmayan bir iman kardeşliği ufkuna sahip olduğunu gösterir. Bu dua, bizlere de dualarımızda bencil olmamayı, tüm iman kardeşlerimizi kucaklamamız gerektiğini öğretir. Hazreti Nuh'un duası, Rabbi iğfirli ve livalideyye ve limen dehale beytiye mu'minen ve lil mu'minin vel mu'minat.
Rabbim, beni, anne babamı, evime mümin olarak girenleri ve bütün mümin erkeklerle mümin kadınları bağışla. Nuh yetmiş bir sekiz. Hazreti Nuh da benzer şekilde duasında tüm inananları anarak ümmet bilincinin ve kardeşlik ruhunun evrenselliğini ortaya koyar. Kur'an'daki en dokunaklı ve öğretici kardeşlik dualarından biri Haşr suresinde yer alır. Bu ayet, sonradan gelen müminlerin, kendilerinden önce iman etmiş kardeşleri için nasıl dua etmeleri gerektiğini öğretir. وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَا بِالْاِيمَانِ وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا رَبَّنَا اِنَّكَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Onlardan sonra gelenler ise şöyle derler: Rabbimiz, bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin, il bırakma. Rabbimiz, şüphesiz ki sen çok şefkatlisin, çok merhametlisin. Haşr dokuz yüz on. Bu dua, hayırlı kardeşliğin psikolojik ve manevi boyutlarını anlamak için bir anahtar niteliğindedir. Geçmişe vefa ve bağlılık, dua, bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimiz diyerek, İslam ümmetinin tarihsel devamlılığına ve nesiller arası kardeşlik bağına işaret eder. Sahabeye, tabiîn ve onlardan sonra gelen tüm alim ve salihlere yönelik bir vefa ve minnet ifadesidir. Dua, hem kendileri hem de önceki kardeşleri için mağfiret dileyerek başlar. Bu, kardeşlik hukukunun temelinde birbirinin kusurlarını affetme ve Allah'tan da affını isteme olduğunu gösterir. Kalbin arındırılması, en önemli talep. Duanın zirve noktası, kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin, il bırakma talebidir. İl kelimesi, kin, haset, kıskançlık, aldatma gibi kalpte gizlenen ve kardeşlik bağını içten içe kemiren tüm olumsuz duyguları ifade eder. Fahreddin Errazi, Razi bu ayetin tefsirinde kamil bir imanın en önemli alametlerinden birinin diğer müminlere karşı kalpte zerre kadar kötü duygu beslememek olduğunu söyler. Ona göre bu dua bir müminin sadece diliyle değil, kalbiyle de kardeşliğin hakkını vermesi gerektiğini öğretir. Kardeşine karşı kalbinde kin veya haset taşıyan bir kimsenin imanı ve duası eksiktir. Bu dua müminlere kalplerini sürekli olarak kontrol etme ve onu müminlere karşı sevgi, merhamet ve şefkatle doldurma sorumluluğunu yükler. Kardeşlik duasının değeri o kadar yüksektir ki, sadece insanlar değil, Allah'ın masum kulları olan melekler dahi müminler için dua ederler. Bu müminler için ilahi bir şeref ve motivasyon kaynağıdır.
اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا رَبَّنَا وَسِعْتَ كُلَّ شَيْءٍ رَحْمَةً وَعِلْمًا فَاغْفِرْ لِلَّذ۪ينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَب۪يلَكَ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ. Arşı taşıyanlar ve onun çevresinde bulunanlar, melekler, Rablerini hamd ile tesbih ederler, ona iman ederler ve iman edenler için şöyle bağışlanma dilerler. Rabbimiz, senin rahmetin ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. O halde tövbe eden ve senin yoluna uyanları bağışla ve onları cehennem azabından koru. Mü'min kırk kırk yedi. Bu ayet, bir müminin yalnız olmadığını, kendisi için dua eden görünmez manevi destekçileri olduğunu müjdeler. Bir mümin, kardeşi için dua ettiğinde aslında meleklerin bu kutlu eylemine katılmış olur. Modern dünya, bireyselliği, rekabeti ve materyalizmi körükleyerek insanları yalnızlaştırmaktadır. Sosyal medya, sanal bir kalabalık sunarken gerçek ve samimi bağları zayıflatmaktadır. Siyasi, etnik ve mezhepsel ayrılıklar ümmetin birliğini tehdit etmektedir. İşte böyle bir çağda Kur'an'ın hayırlı kardeşlik ve gıyabi dua ilkelerine sarılmak her zamankinden daha hayatidir. Yalnızlığa karşı ilaç. Hucurat Suresinin getirdiği kardeşlik bilinci, modern insanın yaşadığı anlamsızlık ve yalnızlık krizine manevi bir çözümdür. Bir mümin, dünyanın neresinde olursa olsun, kendisiyle aynı inancı paylaşan milyarlarca kardeşi olduğunu bildiğinde kendini güvende ve bir bütünün parçası hisseder. Kutuplaşmaya karşı birleştirici güç, Ali İmran suresinde belirtildiği gibi kalpleri birleştiren Allah'tır. Farklı siyasi görüşlere, farklı meşreplere sahip müminlerin, müminler ancak kardeştirler ilkesi etrafında birleşmesi, tüm farklılıkların üstünde birleştirici bir kimlik sunar. Bu kardeşlik, tefrikaya karşı en güçlü panzehirdir. Haset ve kine karşı manevi terapi, Haşr suresindeki dua, sosyal medyanın ve rekabetçi dünyanın körüklediği haset, kıskançlık ve gıybet gibi manevi hastalıklara karşı en etkili terapidir. Birine karşı olumsuz bir duygu beslediğimizde, onun için samimiyetle "Allah'ım onu bağışla, kalbimdeki bu kötü duyguyu al" diye dua etmek, hem kendi kalbimizi temizler hem de kardeşlik bağını onarır. Başkasının başarısına haset etmek yerine, onun için dua ederek o başarıda manevi bir pay sahibi olmak mümkündür.